Times of Türkiye kanalından herkese merhaba. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bugün Cumhuriyet'in yüzüncü yaş günü ve bugün Cumhuriyet Bayramı kutlamaları nedeniyle Beşiktaş Ortaköy Meydanı'ndayız. Biz de Cumhuriyet Bayramı etkinliklerine, yüzüncü yıl etkinliklerine burada e, gelen vatandaşlar gibi şahitlik edeceğiz. Sizlere görüntüler göstereceğiz.
Şu anda çok mutluyum. yüzüncü yılı yaşadığım için çok mutluyum. Hiçbir şey söyleyemeyeceğim.
Mutluyum, heyecanlıyım.
Ben kendi adıma çok mutluyum. Atamıza çok teşekkür ediyorum ve silah arkadaşlarına. İyi ki bize böyle bir cumhuriyet bırakmış. Sonuna kadar yaşatacağız.
Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti ilan edeceğini açıklamıştı bir gün öncesinden. Hislerimi ifade edebilecek bir kelime bulamıyorum açıkçası. Atalarımızdan devraldığımız bayrağı daha ileri götürmek için çabalayacağız.
Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Biz de geçidi bekliyoruz heyecanla. Nice nice yüzyıllara inşallah.
Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Ee, çok ihtiyacımız olduğu bir dönemde de böyle bir birlikte olmak hususu bizi çok mutlu etti.
Vallahi kuruluşuna şahit olmadım ama yüzüncü yıl şahit olduğum bir dönem. Bunu coşkuyla kutlamak istedim.
Duygularımı nasıl anlatayım bilmiyorum. Çok mutluyuz, gururluyuz, heyecanlıyız. Yani bu yüzyıla taşıdık. İnşallah daha nice yüzyıllara taşımak istiyoruz.
Çok mutluyuz. yirmi dokuz Ekim, yüzüncü yıldayız. Nice yüzüncü yıllara.
Çok mutluyum, çok gururluyum bir kere onu söyleyebilirim. Yani böyle bir döneme denk gelmek de çok güzel bir duygu.
Coşkulu bir kutlama oldu. Çok mutluyuz, gururluyuz bu yüzüncü yıllardan. Nice yüzüncü yıllara diliyoruz.
Uçaklar güzeldi, gemiler de güzeldi. Denizaltını da gördüm. Ya, uçaklar da güzel bir hareketler yaptı.
Cumhuriyet Bayramınızı tekrar tüm içtenliğimizle kutluyoruz. Cumhuriyet Bayramı ve Cumhuriyet'in yüzüncü yaşı kutlu olsun.